Evet arkadaşlar, videoyu buradan başlattım. Şimdi videoyu neden buradan başlattım onu o ilk başta söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Bu karakter ee, bu arada oyunculara karşı oynadım çünkü rankta banlıyoruz ya da bayağı banlıyoruz ya da adı nedir işte, ben rankta daha ciddi karakterler oynuyorum. Karakter troll mü, troll jungle mı? O kategori ilk başta bir bakalım. Şimdi e, hasarımız masarımız zaten böyle. Oyun kaç dakika sürmüş? Oyun on dört on beş dakika sürmüş, tamam mı? Oyun on beş dakika sürmüş. Hasarım sanırım böyle. Benim bu karakterle ikinci oynayışım. Birinci oynayışımı yine Ranked'da oynadım. O, o zaman karaktere hiçbir şekilde skill'lerini mikillerini bilmiyordum. Hani öyle direkt düz girdim oynadım. Hatta W skill'ini uzun bastığında, bastığınızda hani gidiyor ya, biraz daha uzun gidiyor, uzağa gidiyor. Şey, hasar yemesi biraz daha uzun sürüyor. Neyse işte. Şimdi bugün de arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Bugün de ben burada normalde bir pas atacağım. Pasımıza bu kadar kaldı. Ee, onun haricinde bir de buradan bu arada çok fazla şey yapmadım. Adı nedir? Fazla bir şey yatırmadım. elli milyon vardı. elli milyon direkt bastım. Ondan sonra da beş beş on verdi. on tane daha verdi. üç tane zaten normalde de vardı. Buna şimdi ben şeyde kararsız kaldım. Dedim ki Xin Zhao mu alsam dedim. Draven'ı zaten düşünmedim. Draven'ın kostümü var bende arkadaşlar. Gerek yok. Xin Zhao mu alsam dedim. Xin Zhao'da efektlerini çok beğenmedim ben. Yani yalan söyleyeyim. Skin açısından güzel bak. Görünüş açısından çok güzel. Bebek gibi. Ama skin e, şey olarak, efeksel olarak ben beğenmedim. Efektleri daha biraz daha böyle karanlık. Biraz daha şey olsa mesela şu hani kılıcı çeviriyor ya. Kılıç demişim şimdi, mızrağı. Keşke öyle yapsalar efektlerini, daha güzel olurmuş. Yapamamışlar, becerememişler. Ber-, berbat yani. Rastgele kostüm sandığından da kimisine cidden güzel şeyler çıkmış, kimisine kötü şeyler çıkmış. Şöyle düşünüyorum. Şimdi bana buradan kötü bir şey çıksa, bir de oradan kötü bir şey çıksa yani, yani nasıl diyeyim, örnek veriyorum. Benim hesapta çok fazla değişik değişik kostümler var. Ben o kostümlerle oynamak istemiyorum şimdi. Lafı nereye getireceğim zaten anlayan anladı. Shot'tan yani. Ben Nilah almak istiyorum. Hem jungle hem A D C oynayabiliyorsun şu anda. Zaten bunun en büyük ka-, kanıtını da, hani kanıtını direkt lap diye gösteriyorum size. Tekrardan gösteriyorum. Ben bu karakteri, ben bu karakteri nerede oynadım? Jungle'da oynadım. Ve jungle'da oynamama rağmen nasıl diyeyim? Karşıda da Xin Zhao var, bakın görüyorsunuz. Yani bu adamı da diff atmışım. Bu adam bu arada plus bir. Oyunculara karşı girdiğimiz için tabii birazcık da böyle oluyor. Hani onun da etkisi var ama yine siz şey yapın işte. Bu arada bu adamlar, ben bunlar takıma girdiydim. Bu adamlar bana sövmüştü. Ben bu adamları yenmişim. <laughs> İşte yapacak bir şey yok. <laughs> Ah işte abiniz. Neyse arkadaşlar. Sen bir dur kanki. Şimdi buradan o yüzden ben en mantıklısını yapıyorum. En mantıklı olan şey yapacağım. Buradan bunu açıyorum arkadaşlar. on ikiye açalım. Nilah'ımız hayırlı uğurlu olsun. Bu karakterle ilgili de bir tane video çekeceğim. Yüksek ihtimal çekerim. Hatta bir tane değil, birkaç tane video çekerim. Bunu şöyle kaydetmek istiyorum. Paylaştan. Hadi.
Buradan direkt kaydedelim. Tamam. Geri dön. Onayla. Şimdi buradan Nilah'ımızı aldık güzelce. Ondan sonra geriye bir tane kalıyor. Ben daha fazla zaten buraya para mara yatırmam. İşim olmaz. Ondan dolayı şuradan da bir tane böyle alıyorum. Aynen onayladım. Bir tane de yetmişe poro aldım. Şanslıysak bu videoda şanslıysak şey çıkacak. Adı nedir? Ee, poro da açabileceğiz. Umarım birazcık şansım vardır. dört bin sekiz yüz, iki yüze de bir tane şey çıkar. Puan çıkar. Ya da ona eşit bir şey. Açıyoruz. Bismillah. Evet, iki yüz daha geldi. Mükemmel. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi buradan da girelim. Poro mağazasına. Alalım. Poro mağazasında rastgele kostüm sandığı onayla. Şimdiki. Şimdi arkadaşlar. Heyecan doruktu arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bu arada bunları tutun. Bakın. Ben bu Arcane çıktığında o zamandan beri bu, bunu vermişlerdi. Ben bunu hala tutuyorum. Belki rastgele hani şey var, açıyoruz ya bazen. Hani rastgele şey. Ee, poro açıyoruz ya. Pordan falan çıkar diye. Bunu da tutuyorum arkadaşlar. Çıkarsa buradan da iki yüze dönüştüreceğim. Anladınız mı siz? Mantık bu. Neyse şimdi poro mağazası rastgele kostüm sandığı açıyoruz arkadaşlar. Bakalım bu videoda ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Umarım support vermez. O zaman ben yine gözlerimi kapatacağım. üçten geriye söylüyorum. üç, iki, bir, bastım. Evet, seslerden anlamaya çalışacağım. Hiçbir şey anlamadım. Aa, Jake. Yani Jungle Jake çok severdim ama solo Jake fazla oynamıyorum. Hatta hiç oynamıyorum ya. Ya Jake çok sevdiğim bir karakter. Ama bakın yani ben oynamaya uzun zaman oldu. Çok uzun zaman oldu bak. Hatta baksana şuna, iki yüz elli beş maç. elli sekiz bin yedi yüz otuz sekiz. Çok düşmüş ya. Sevdiğim karakter ama maalesef Jake yani metalin dibindesin şu anda. So, tapta belki güçlüsün, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, mantıklı şeyler, seçimler yaptığımı düşünüyorum. Çoğu arkadaşım bana rastgele kostüm sandığı aç demişti. Almadım. Nilah aldım onun yerine. Hem jungle hem de A D C oynayabileceğim bir karakter. Hayırlı uğurlu olsun. Sizin de nasıl diyeyim? Ee, sandıklarınızdan ne çıktı işte, zarttan zurttan ne çıktı falan yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Bay bay. Hadi yatın abi. Hadi bay bay.